Gözlerin göremediği, radarların dahi algılayamadığı bir gölge düşünün. Gece yarısı, sessizlik içinde süzülüyor. beş yüz milyon dolarlık savunma sistemleri, yerin yedi kat altına gizlenmiş sığınaklar, hepsi bu gölgede eriyip gidiyor. Peki bu kadar güçlü olan bir uçağı gerçekten kimse göremiyor mu? Ve bu görünmez tehdide karşı koymak için ordular ne yapıyor? Bugün modern savaşın en esrarengiz oyuncusunu konuşacağız. B iki Spirit hayalet bombardıman uçağı. Gizliliğin, gücün ve mühendisliğin en karanlık yüzünü.
Tarih bin dokuz yüz seksenler. Soğuk Savaş henüz donmuş bir cephe değilken.
Amerika Birleşik Devletleri Sovyet radar ağlarını delip geçebilecek bir uçağa ihtiyaç duyuyordu. Ama bu sıradan bir savaş uçağı olmayacaktı. Bu görünmeyen, yok gibi davranan bir hayalet olmalıydı. İşte o zaman havacılık tarihinin en gizemli projelerinden biri doğdu. B iki Spirit. Bir savaş uçağı değil, adeta bir mühendislik manifestosu. Tasarımın kökleri bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Jack Northrop'un Y B kırk dokuz konseptine kadar uzanıyor. Yani bu uçak aslında onlarca yıl süren bir fikrin vücut bulmuş haliydi. İlk B iki Spirit bin dokuz yüz seksen sekiz yılında halkın önüne çıktı. Ama onun asıl hikayesi gölgelerde yaşanıyordu. Uçak dört adet General Electric F yüz on sekiz G E yüz turbofan motoruyla çalışıyor. Yani bu canavar subsonik hızda ama adeta fısıltıyla ilerliyor. Yakıt ikmali olmadan yaklaşık on bin kilometre gidebiliyor. Bir kere havalandığında dünyanın öteki ucundaki hedefi vurup geri dönebiliyor. Üstelik bunu fark edilmeden yapıyor. Uçak elli bin feet gibi yüksek bir irtifada uçabiliyor. Bu irtifa yer tabanlı radarların görüş alanının dışına çıkması anlamına geliyor. Yani radarlar onu fark ettiğinde iş işten geçmiş oluyor. Asıl gücü görünmezliğinde. B iki Spirit'in esas gücü görünmezliğinde saklı. Peki ama bu kadar büyük bir uçak nasıl görünmez olur? Cevap: radar kesit alanı, yani R C S. Bir uçağın radar sinyalini ne kadar yansıttığını ölçen bu değer B ikide inanılmaz derecede düşük. Bazı kaynaklara göre sadece sıfır nokta sıfır beş metrekare. <laughs> Yani küçük bir kuş kadar.
Ama bu sadece boya ya da kaplamayla sağlanmıyor. Uçağın tamamı tespit edilmemek üzere tasarlanmış. Her şey o meşhur uçan kanat tasarımıyla başlıyor. Dikey stabilizatör yok. Yani radar sinyalini dik yansıtacak hiçbir yüzey yok. Kavisli, geniş yarıçaplı yüzeyler. Radar sinyallerini geldiği yöne değil, uzaklara dağıtıyor. Motorlar tamamen gövdeye gömülü. Giriş kanalları S şeklinde. Bu radarın motor fanlarını görmesini engelliyor. Üstelik egzoz gazı düz çıkmıyor. Geniş kanatlara yayılıyor. Bu da kızılötesi izi düşürüyor. Radar emici malzemeler ile kaplı yüzeyler sinyali yutuyor. Kanat ön kenarları ve hava girişleri gibi kritik bölgeler ekstra kaplama ile destekleniyor. Ve evet, kokpit camı bile özel. Şeffaf ama iletken filmle kaplı. Radarı geri yansıtmıyor. B iki sadece radar değil, kızılötesi, ses ve elektromanyetik iz açısından da tam bir hayalet. Görünmeyen bir savaş uçağı. Ne işe yarar? Eğer yeterince vurucu güce sahip değilse, görünmez olmak tek başına anlamlı değildir. İşte B iki Spirit'in en az gizliliği kadar dikkat çeken bir başka özelliği de mühimmat kapasitesi ve silah çeşitliliğidir. B iki tam on sekiz bin yüz kırk dört kilogram yani kırk bin pound'a yakın faydalı yük taşıyabilir. Üstelik bu mühimmatlar tamamen gövdenin içinde yer alır. Dışarıdan hiçbir şey görünmez. Çünkü gizlilik dışa takılan bir füze ile kolayca bozulabilir. Bu mühimmatlar iki ana başlık altında incelenir: konvansiyonel ve nükleer. Konvansiyonel mühimmatlar. Massive Ordnance Penetrator. Bu bomba adeta bir yeraltı dehşetidir. on üç bin altı yüz kilogram ağırlığında olan G B U elli yedi bunker buster yani sığınak delici özelliktedir. Özellikle nükleer tesisler, yeraltı komuta merkezleri gibi korunaklı hedefler için tasarlanmıştır. altmış metreden fazla kalınlıktaki betonu delip içeriye nüfuz edebilir. Her B iki genellikle yalnızca bir ya da iki M O P taşıyabilir. iki bin onların başında İran'daki Fordow nükleer tesisine yapılan baskınlarda bu mühimmatın kullanıldığına dair güçlü iddialar vardır. Yani sadece kağıt üzerinde değil, sahada test edilmiş bir silahtır. Joint Direct Attack Munition B iki, seksen adede kadar iki yüz otuz kilogramlık M K seksen J D M taşıyabilir. Bunlar G P S güdümlü bombalardır. Uçak yüksek irtifadan bu bombaları bırakır, bombalar hedefe milimetrik hassasiyetle yönlenir. Her biri ayrı hedefe kilitlenebilir. Yani B iki tek bir görevde seksen farklı hedefi aynı anda vurabilir. Bu özellikle hava savunma sistemlerinin komuta merkezlerini, radarlarını ve hava üslerini aynı anda susturmak için idealdir.
Joint Standoff Weapon. Bu silah süzülerek hedefine ulaşır. Uzun menzilli bir hassas saldırı aracıdır. B iki, hedefin savunma hattına girmeden onlarca kilometre öteden saldırı düzenleyebilir. Bu da hayalet teknolojisinin avantajlarını korurken vurucu gücü arttırır. Joint Air to Surface Standoff Missile. Uzun menzilli seyir füzesi olan J S S M sekiz yüz kilometreden fazla menzile sahiptir. Üstelik kendisi de düşük radar kesit alanına sahip bir silahtır. Yani hayalet uçak görünmeden yaklaşır ve hayalet füze hedefi vurur. Nükleer mühimmatlar. B iki Amerika'nın nükleer caydırıcılık üçlüsünün hava, kara, deniz en gizli ayağını temsil eder. Uçak on altı adet B seksen üç ya da B altmış bir serisi nükleer bomba taşıyabilir. B seksen üç bin yüz kilogram ağırlığında olan bu bomba megaton düzeyinde yıkım gücüne sahiptir. Hedefin tamamen yok edilmesini amaçlar. B altmış bir serisi B iki, B altmış bir yedi, B altmış bir on bir ve modernize edilmiş B altmış bir on iki gibi bombaları da taşıyabilir. B altmış bir on iki Dial a Yield yani ayarlanabilir güç özelliğine sahiptir. Komutan göreve göre bombanın patlama gücünü seçebilir. G P S olmasa bile vurabiliyor. B ikinin radar modernizasyon programı sayesinde G P S sinyallerinin olmadığı ortamlarda bile hedefe ulaşabilir. Mod Set iki olarak bilinen bu sistem uçağın bağımsız navigasyon yapmasına ve mühimmatı yüksek hassasiyetle yönlendirmesine olanak tanır. Balian sadece hayalet değil, sadece hayalet değil. Aynı zamanda yüksek hassasiyetli, çok çeşitli ve stratejik mühimmatlarla donatılmış bir ölüm makinesidir. Hedef ister derin bir nükleer tesis olsun, ister geniş bir hava üssü, B iki görünmeden yaklaşır, milimetrik hassasiyetle vurur ve sessizce kaybolur. B iki Spirit, gökyüzünün hayaleti ama gerçekten tamamen görünmez mi? Yoksa bu da bir pazarlama efsanesinden mi ibaret? Stealth teknolojisi düşman radarları tarafından tespit edilme ihtimalini düşürür. Ancak bu görünmezlik ile karıştırılmamalıdır. Hiçbir uçak tam anlamıyla görünmez değildir. Gerçekten hiç yakalanmadı mı? bin dokuz yüz doksanların başında bir Farnborough hava gösterisinde ilginç bir olay yaşanır. Bir B iki Spirit İngiliz Rapier füze sisteminin radarında tam otuz kilometre mesafeden tespit edilir. Bu olay belgelenmiştir. Bu da demektir ki eğer radar yeterince yakınsa B iki bile görülebilir. Benzer şekilde uçağın kendi radarını açması ya da veri bağlantılarını aktif hale getirmesi durumunda da görünürlüğü artar. Çünkü radyo dalgaları yaymaya başlar. Bu yüzden B iki tehditli bölgelerde antenlerini kapatır, minimum iletişimle görev yapar.
Düşman radarlarına karşı savunmasız mı? Hayır. Ama düşük frekanslı radarlar, yani metre dalga boyunda çalışan sistemler, stealth uçaklara karşı daha avantajlıdır. Çünkü bu radarların dalga boyu uçağın boyutuna yakın olduğu için gövde şekline karşı daha az duyarlıdır. Özellikle Rusya ve Çin'in geliştirdiği V H F, U H F radar sistemleri B iki gibi platformları daha erken tespit etme potansiyeline sahiptir. Ancak bu radarların da zayıf yanları vardır. Düşük çözünürlük, daha yavaş tepki süresi ve büyük sistemler oldukları için mobil değillerdir. Multistatik ve pasif radarlar. Yeni nesil radarlar artık multistatik prensiple çalışıyor. Bu sistemlerde radarın verici ve alıcısı farklı yerlerde konumlanıyor. Böylece B ikinin radar sinyallerini gönderdiği açıdan saptırma stratejisi işe yaramıyor. Bir diğer tehditse pasif kızılötesi sistemler. Bunlar herhangi bir sinyal yaymazlar. Sadece hedefin ısısını takip ederler. Motorların egzoz ısısı bu sistemlerde fark edilebilir. Ancak unutulmaması gereken bir şey var. B iki, ir izini de minimumda tutmak için özel olarak tasarlanmıştır. Motorlar gövdede gömülü, egzozlar dağılmış halde. Ayrıca art yakıcı kullanılmaz. Teknoloji savaşı bitmez. Stealth teknolojisiyle radar teknolojisi arasındaki mücadele sürekli bir yarış gibidir. Bir taraf hayalet olmaya çalışırken diğer taraf hayaleti görmeye odaklanır. B ikinin tespit edilemezliği yeterince erken tespit edilemezlik olarak tanımlanmalı. Yani düşman onu görene kadar B iki zaten görevini tamamlamış olur. Bu yüzden hayalet olmak yüzde yüz görünmezlik değil, zaman kazanmak, reaksiyon süresini kısaltmak ve üstünlüğü elinde tutmak demektir. B iki Spirit sadece bir bombardıman uçağı değil, Soğuk Savaş sonrası dünyada teknolojinin savaşa nasıl yön vereceğinin de bir sembolüdür. Onunla birlikte savaş kavramı değişti. Artık mesele ne kadar çok bomba taşıyabildiğiniz değil, ne kadar sessizce fark edilmeden vurabildiğinizdi. B iki sadece aerodinamik bir başarı değil, aynı zamanda bir yazılım ve üretim devrimidir. Uçağın yüzde doksanı bilgisayar destekli tasarımla geliştirildi. Mühendislik veri tabanlarıyla entegre çalışan bu sistemler bin dokuz yüz seksenlerde bile uçağın parça uyumunu mikrometre hassasiyetle kontrol ediyordu. Bu düzeyde bir entegrasyon o dönemde başka hiçbir hava aracında yoktu. Ve bu teknoloji bugün F otuz beş gibi beşinci nesil uçaklara ilham verdi.
Görünmeyen tehditin stratejisi. B iki, düşmanın radar sistemlerini aşıp en değerli hedeflere ulaşmak için tasarlandı. Bu hedefler genellikle nükleer tesisler, komuta merkezleri, hava savunma ağları gibi kritik altyapılardı. Yani B iki, savaşın kaderini değiştirebilecek tek atışlık görevler için hazırlandı. Bu yüzden pahalıydı, çok pahalı. Her biri iki milyar dolardan fazlaya mal oldu. Bu yüzden sadece yirmi bir adet üretildi. Ama bu yirmi bir uçağın dünya hava üstünlüğü denklemine etkisi sayılarla ölçülemezdi. Gelecekte hava savaşları. Bugün yeni bir oyuncu sahneye çıkıyor. B yirmi bir Raider. B ikinin devamı olan bu yeni hayalet uçak daha hafif, daha dijital, daha otonom ve daha ucuza üretilebiliyor. Ama felsefe aynı, görünmeden vurmak. Peki B iki tarihe mi karışacak? Hayır, hala aktif görevde. Hala dünyanın en gizli saldırı platformu. Modernizasyon programlarıyla güncelleniyor. A E S A radar sistemleri, yeni nesil mühimmat entegrasyonları ve siber güvenlik yazılımlarıyla birlikte. B iki, sessizliğin içinde konuşan bir güç olarak varlığını sürdürüyor. Görünmez olmak sadece radar ekranında yok olmak değildir. Asıl mesele düşmanın seni fark ettiğinde artık hiçbir şeyin aynı olmamasıdır. Ve B iki Spirit tam da bunu başarıyor. Görünmeden geliyor. Gördüğümüz gibi B iki Spirit yalnızca bir teknoloji harikası değil, aynı zamanda modern savaş doktrinlerinin ne kadar değiştiğinin de bir göstergesi. Gizlilik, görünmezlik ve stratejik derinlik hepsi bu platformda bir araya geliyor. Ancak unutulmamalı ki her teknoloji gibi B iki de mutlak değil. Sınırlamaları, zayıf noktaları ve rakip sistemlerin evrimiyle karşı karşıya. Radarlar gelişiyor, algılama teknikleri çeşitleniyor ve görünmez olan bir gün görünür hale gelebilir. Bugünkü videoda sadece bir uçağı değil, günümüz ve gelecek savaşlarının karakterini de tartıştık. Sorular sorduk, cevaplar aradık ve bazılarını birlikte inceledik. Ama bazı sorular cevaptan çok daha fazlasını düşündürür. Bu tür içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda belki başka bir teknolojiyle, belki de tarihten bir kırılma anıyla yeniden görüşeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.